Start verildi ve koşu başladı. Bir numaralı Bay Paji üç boy geç başladı yarışa. Çıkışta yine iki numaralı Dorian ve hemen yanında yer alan on numaralı Perfect Rhythm. Bunlar da beşer boy kadar geciktiler. İç kulvardan gelen beş numaralı Mosquito liderliği aldı. İkinciliğe dıştan gelen on bir numaralı Soul of the Time girdi. iki boy geride üç numaralı Go Cyclone, dışında yedi numaralı Black Rose. bir boy kadar gerilerinde orta kulvarda sekiz numaralı Keep On Dreaming. Bu tayların bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Powerman. Powerman'in yarım boy kadar gerisinde İç kulvarda dört numaralı King Jim K sırasıyla Taylar son sekiz yüz metreye girdiler. Liderlik beş numaralı Mosquito'da. Onu bir boy kadar geride on bir numaralı Soul of the Time ikincilikte izliyor. bir buçuk boy kadar geride üçüncülükte üç numaralı Go Cyclone. iki buçuk boy kadar geride dış kulvarda sekiz numaralı Keep On Dreaming. Yarım boy geride içeride yedi numaralı Black Rose bir buçuk boy kadar geride altı numaralı Powerman sırasıyla Taylar virajı dönüyor. beş numaralı Mosquito virajı lider döndü ve düzlüğe lider çıkmayı başardı. Son dört yüz metre iki buçuk boy kadar önde koşuyor. Orta kulvardan on bir numaralı Soul of the Time'ın atakları var içeriden. üç numaralı Go Cyclone da onlara katılmaya çalışıyor. Son iki yüz metreye girilirken yarışın liderliğini beş numaralı Mosquito yapıyor. üç boy kadar gerisinde on bir numaralı Soul of the Time ikincilikte. Geriden içeriden üç numaralı Go Cyclone'un en dıştan altı numaralı Powerman'in atakları ya. Son iki yüz metreye girildikten sonra da liderlik beş numaralı Mosquito'da, fark üç boy kadar. beş numaralı Mosquito sonları uzak farklı önde koşuyor. beş numaralı Mosquito kazanıyor. altı numaralı Powerman ikinci, üç numaralı Go Cyclone üçüncü, dokuz numaralı Mevsim yarıştan dördüncü olarak ayrıldı. beş numaralı Mosquito Mehmet Gönültaş'la ilk startında kazandı.
Start verildi ve koşu başladı. üç numaralı Dorian ve yedi numaralı Stalingrad ikişer boy kadar kaybettiler çıkışta. Orta kulvardan gelen iki numaralı By the Time liderliği aldı rakiplerinden bin dört yüz geçirirken farkı bir buçuk boya kadar taşıdı. Dışarıdan dolanan beş numaralı Son of Yavuz ikinciliğe girip farkı bir boya kadar indirdi. Onların iki boy kadar gerisinde orta kulvarı tutan safkan altı numaralı Speed Force yarım boy kadar gerisinde, iç kulvarda sekiz numaralı Brave One bir buçuk boy kadar gerilerinde üç numaralı Dorian iki boy gerilerinde iç kulvarda bir numaralı Angelito, hemen dışında dört numaralı Powerman, bir buçuk boy gerilerinde yedi numaralı Stalingrad sırasıyla bin lirayı geride kaldı. iki numaralı By the Time en önde koşan safkan. İkincilikte yine beş numaralı Son of Yavuz takipte. Son sekiz yüze doğru yaklaşırken fark iki boya kadar çıktı. iki numaralı By the Time'ın liderliği devam ediyor. Orta kulvardan altı numaralı Speed Force ikinciliğe sokuluyor. iki boy kadar geriden sekiz numaralı The Brave One önlere doğru yüklendi. Onların bir buçuk boy gerisinde üç numaralı Dorian, yarım boy gerisinde dış kulvarda dört numaralı Powerman, iki boy gerilerinde bir numaralı Angelito, beş boy geride yedi numaralı Stalingrad sırasıyla safkanlar son altı yüzü de geride bıraktı. iki numaralı By the Time iki, iki buçuk boy farklı önde. altı numaralı Speed Force şimdi ikincilikte.
Bu iki safkanın beş boy kadar gerisinde sekiz numaralı The Brave One sırasıyla safkanlar düzlükte. iki numaralı By the Time yarışın başından beri önde. En dış kulvardan bir numaralı Angelito'nun ortalardan altı numaralı Speed Force'un gayretleriyle safkanlar son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. iki numaralı By the Time direniyor. Ortadan altı numaralı Speed Force geliyor. Farkı kapatıyor. iki yüz direği geçildikten sonra ortadan yüklenen altı numaralı Speed Force çok az farkla öne geçti. İçeriden iki numaralı By the Time onu yeniden yakalamaya çalışıyor. Son yüzde fark bir boya kadar çıkıyor. altı numaralı Speed Force önde. altı numaralı Speed Force kazanıyor. iki numaralı By the Time ikinci, bir numaralı Angelito üçüncü, dört numaralı Powerman dördüncü oldu. altı numaralı Speed Force Enis Emre Doğru'yla kazandı.
Şimdi kalktı. Taylar start hakem emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Biraz dağınık çıkış oldu. yedi numaralı Stopper beş boy kadar, dört numaralı Last Dancer iki buçuk boy kadar, on iki numaralı Las Chicas bir buçuk boy kadar geciktiler. dokuz numaralı Elif Hatun iyi çıktı, liderliği aldı. Yaklaşık bir boy fark yaparak koşuyu force etmeye başladı. Hemen dışından on üç numaralı Maskeden Nada artırdı. İkinciliğe yerleşmeye çalışıyor. En dıştan altı numaralı Sönmez Bey'in de önlere ataklarını izliyorum. Bariyerimde dokuz numaralı Elif Hatun bir boy farkla lider. Altın Sönmez Bey ikinciliğe girdi. iki buçuk üç boy kadar geride. Evet, buralarda dışta on üç numaralı Maskeden Ada, hemen yanında sekiz numaralı Şahinhan önlerden yer bulup dördüncülüğe girdi. iki boy kadar geride on beş numaralı Sunrise koşuyor. Bunun iki buçuk boy kadar gerisinde on dört numaralı Olinda'nın uğraşları var. Dışına bir numaralı El Maskelaro geldi. Onun da bir buçuk boy kadar gerisinde. Dış kulvarda beş numaralı Powerman iki boy kadar geride. yedi numaralı Stopper'da yavaş yavaş önlere atak yaptı. Son altı yüz az farkla dokuz numaralı Elif Hatun önde giriyor. on beş numaralı Sunrise'ın gerilerden yine dışa yakın on üç numaralı Maskeden Nada'nın gayretleri var. Ve son viraj dönüldü. Son dört yüz metre iki, iki buçuk boy farkla dokuz numaralı Elif Hatun önde geçti. Dışarıdan beş numaralı Powerman'ın gayretleri var. Hemen yanında da on üç numaralı Maskeden Nada öndeki dokuz numaralı Elif Hatun'a yaklaşmaya çalışıyorlar. Ortadaki beş numaralı Powerman farkı iki boya kadar indirdi. Yine de iç kulvarda dokuz numaralı Elif Hatun lider saldırıyor. beş numaralı Powerman farkı indirdi biraz ama potayı dokuz numaralı Elif Hatun buluyor. beş numaralı Powerman ikinci oldu. on dört numaralı Olinda üçüncü oldu değerli yarışseverler. on yedi numaralı White Rose dördüncü olurken beşinci de sekiz numaralı Şahinhan oldu. Başkentte son koşuyu dokuz numaralı Elif Hatun Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Biraz dağınık çıkış oldu. dört numaralı Last Dancer beş boy kadar, bir numaralı Hızlı An bir boy kadar, yine on iki numaralı Touch of Class'la birlikte bir boy gecikti. dokuz numaralı Diloşcan liderliği aldı. üç boy fark yaptı. iki numaralı King Atlas ikincilikte iki boy kadar geride. yedi numaralı Şahin Han'ı izliyorum. Şahin Han'ın hemen dışından buralarda önlere yüklenen en dıştan ekürlerden, evet, on bir numaralı Mi Victoria'nın ekürüsü, on numaralı Lady Piano ve beş numaralı Orhun Reis'in önlere atağı var. Bir boy kadar dokuz numaralı Diloşcan lider, bin dört yüzü iki numaralı King Atlas'ın önünde geçti. iki boy kadar geride yedi numaralı Şahin Han. Üçüncülükte Şahin Han'ın bir boy kadar gerisinde dış kulvarda on numaralı Lady Piano'nun gayretleri var. Lady Piano'nun iki boy kadar gerisinde beş numaralı Orhun Reis. Bir boy dışına sekiz numaralı, evet, Demir Lady geldi. Demir Lady'nin yaklaşık bir buçuk boy kadar gerisinde Altın Powerman koşuyor. Bunun iki boy kadar gerisinde bir numaralı Hızlı Han'ın uğraşları var. Onun dışında on iki numaralı Touch of Class bir boy kadar geride, dört numaralı Last Dancer son sekiz yüz metreye girildiğinde bir buçuk boy farklı lider. dokuz numaralı Diloşcan koruyor. iki numaralı King Atlas'ın iki boy kadar geriden yedi numaralı Şahin Han'ın, Şahin Han'ın dışından on numaralı Lady Pia'nın uğraşları var. iki buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Demir Lady, bunun iki buçuk boy gerisinde beş numaralı Orhun Reis. Onun bir boy gerisinde on iki numaralı Touch of Class, bir boy geride altı numaralı Powerman. Son altı yüze girilmeden iki numaralı King Atlas dolandı geldi, liderliği aldı. Son viraj dönülmeden iki buçuk boy kadar fark yaptı ve son düzlüğe çıkıldıktan sonra da farkı dört boy kadar çıkartıyor. iki numaralı King Atlas, yedi numaralı Şahin Han'ın hücumunu izliyorum. Gerilerden üçüncülüğe girmeye çalışan da altı numaralı Powerman. Son iki yüze gelinirken iki boy kadar iki numaralı King Atlas lider. yedi numaralı Şahin Han'ın üç boy kadar geriden altı numaralı Powerman'ın sprinti var. iki numaralı King Atlas direniyor. En dış kulvardan altı numaralı Powerman çok güçlü geliyor. altı numaralı Powerman gelip liderliği alıyor, kolaylıyor ve potayı da Powerman buluyor. iki numaralı King Atlas, yedi numaralı Şahin Han ve dışlarından gelen dört numaralı Last Dancer yakın girdiler iki, üç ve dördüncülük için. Beşinci de bir numaralı Hızlı Han oldu. Evet, altı numaralı Powerman Ahmet Çelik'le kazandı. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü koşusu başladı. Evet, dokuz numaralı Prince Anatolian iki buçuk boy kadar gecikirken bir numaralı Extravagant on boy kadar startta oyalandı. Evet, ilk metrelerde beş numaralı Kerem ile öne düştü, liderliği aldı. üç numaralı Baba Oktay'ın iki boy kadar önünde koşuyu sürüklemeye başladı. iki buçuk üç boy kadar geride sekiz numaralı King Atlas üçüncülüğe yerleşti. Bunun iki buçuk boy gerisinde iki numaralı Grande Aquila bin sekiz yüz geçidi, dört boy geride altı numaralı Powerman koşuyor. Bunun iki boy kadar gerisinde iç kulvarda yedi numaralı Black Martin gayretlerini izliyorum. bin altı yüz startına doğru gidiyoruz. Onun dışında dört numaralı Fast Fantastic, iki boy geride dokuz numaralı Prince Anatolian. Bunun da iki boy gerisinde bir numaralı Extravagant.
Evet, bir buçuk iki boy farklı liderliğini beş numaralı Kerem ile koruyor. üç numaralı Baba Oktay'ın gayretleri var. Üçüncüde iki buçuk boy kadar geriden iki numaralı Grande Aquila girdi. iki boy daha geride sekiz numaralı King Atlas'ı izliyorum. Bunun iki boy gerisinde altı numaralı Powerman, bir buçuk boy geride dört numaralı Fast Fantastic, yarım boy bir boy geride yedi numaralı Black Mert. Black Mert'in iki buçuk boy gerisinde dokuz numaralı Prince Anatolian, bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Extravagant. sekiz yüze doğru gidiyoruz. Farkı yeniden üç dört boya kadar çıkarttı. beş numaralı Kerem Eyle bini lider geçti. üç numaralı Baba Oktay'ın üç dört boy kadar gerisinde dış kulvarda iki numaralı Grande Aquila hemen yarım boy gerisinde sekiz numaralı King Atlas beşinci iki buçuk boy kadar geride altı numaralı Powerman sekiz yüz geçildi. üç dört boy kadar geride yedi numaralı Black Mert, daha sonra Fast Fantastic, daha sonra Prince Anatolian, daha sonra Extravagant son altı yüze iki, iki buçuk boy farkla lider girdi beş numaralı Kerem ile üç numaralı Baba Oktay'ın iki buçuk üç boy kadar gerisinde iki numaralı Grande Aquila, dördüncülüğe altı numaralı Powerman girdi ve son viraj dönüldü. Düzlüğe bir buçuk boy farkla lider çıktı. beş numaralı Kerem ile üç numaralı Baba Oktay iki boy kadar geriden iki numaralı Grande Aquila bariyere dokuz numaralı Prince Anatolian çıktı. En dışta da altı numaralı Powerman son iki yüz metreye doğru iki buçuk üç boy farkla beş numaralı Kerem ile önde geliyor. Dışarıdan altı numaralı Powerman, yanından iki numaralı Grande Aquila, dokuz numaralı Prince Anatolian saldırıyorlar. Kerem ile liderliği korumaya çalışıyor ama altı numaralı Powerman çok etkili geldi. Bariyer dibine de dokuz numaralı Prince Anatolian geliyor. altı numaralı Powerman önde, potayı da altı numaralı Powerman buluyor. dokuz numaralı Prince Anatolian ikinci, beş numaralı Kerem ile üçüncü, iki numaralı Grand Grande Aquila dördüncü oldu değerli yarışseverler. yedi numaralı Black Mert de beşinci tamamladı koşuyu. altı numaralı Powerman Gökhan Kocakaya ile kazandı. Starting Box'taki yerini aldı. Saylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Mehmet Akif Ersoy koşusu başladı. dört numaralı Kingsman iki boy geride kaldı. İlk metrelerde iki numaralı Kerem Eyle liderliği aldı. Yaklaşık iki boy farkla koşu üç numaralı King Chacha ve sekiz numaralı Verbo'nun önünde force etmeye başladı. Bunların iki boy gerilerinde yedi numaralı Uppercut, en dışta bir numaralı Koç, bir boy gerilerinde altı numaralı Powerman, üç boy geride beş numaralı Lord of Game, bir buçuk boy geride dört numaralı Kingsman. bin sekiz yüz metre start yeni bir buçuk boy farkla iki numaralı Kerem ile önde geçiyor. sekiz numaralı Verborn'un takibi var. O ikinciliğe girdi. Bir boy geride üç numaralı King Chacha bin altı yüz geçildi. dört boy geride bir numaralı Koç, bir boyun farkla gerisinde yedi numaralı Uppercut, dört boy geride altı numaralı Powerman, bunun iki boy gerisinde dört numaralı Kingsman geldi. Bir boy içinde beş numaralı Lord of Game. bin dört yüz metre start yeri geçildiğinde bir buçuk boy farklı liderliğini iki numaralı Kerem ile koruyor. sekiz numaralı Verbo'nun takibi var. Bir boy geride üç numaralı King Chacha yine iki buçuk üç boy geride bin iki yüz geçirirken bir numaralı Koç hemen içinde yedi numaralı Uppercut iki buçuk boy geride altı numaralı Powerman bunun hemen dışına geldi. dört numaralı Kingsman iki buçuk boy geride beş numaralı Lord of Game.
bin metre start yerini iki boy farkla yine iki numaralı Kereme ile önde geçiyor. sekiz numaralı Verbon ve üç numaralı King Chasa Tektay gibiler. üç dört boy kadar geride bir numaralı Koç. Hemen beşinci altı numaralı Powerman, altıncı da dört numaralı Kingsman girdiler. Uppercut bir boy geride kaldı. Onun da hemen bir buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Lord of Game. Son altı yüz metre iki boy farkla iki numaralı Kereme ile önde geliyor. üç numaralı King Çaça'nın iki buçuk boy kadar geriden bir numaralı Koç'un gayretleri var. altı numaralı Powerman'in uğraşları var. En dışarıda dört numaralı Kingsman açıldı ve son viraj dönüldü. Düzlüğe iki boy farkla iki numaralı Kerem ile önde çıktı. üç numaralı King Çaça'nın iki buçuk boy kadar geriden bir numaralı Koç'un en dış kulvardan dört numaralı Kingsman'ın yanından da altı numaralı Powerman'in gayretleri var. Son iki yüzden sonra üç numaralı King Çaça geldi. Liderliği aldı. Gerilerden altı numaralı Powerman'in, Kingsman'in gayretleri var. Powerman geldi. Tutkal gibi yapıştı King Çaça'ya. altı numaralı Powerman liderliği alıyor. Yarım at boy kadar önde. Potayı da Powerman buluyor. İçeriden beş Lord of Game geldi. üç numaralı King Çaça ile birlikte ikinciliği varış hakemlerine bıraktı değerli yarışseverler. Mehmet Akif Ersoy koşusunu altı numaralı Powerman Halis Karataş'la kazandı.